Merhaba değerli arkadaşlar. Trigonometrinin en önemli formülleri, toplam fark formülleri Ege ağzıyla uzun süre hafızada tutma tekniğini öğreteceğim. Evet, hemen başlayalım. Sinüs A artı B'nin formülü Ege ağzıyla hemen ne yapıyoruz? Sincen, goşen, sincen, goşen. Sinüs sever bizi. Sevdiği için aradaki işaret artıysa artı olacak. Burası A, burası B, burası B, burası A. Evet, sin A eksi B'ye geldik değerli gençler. Yine sincen goşen, sincen goşen, sincen goşen. Evet, sinüs sevdiği için burası eksi ise eksi, değiştirmiyor. Sin A cos B, sin B cos A. Kosinüse geldik. Koş diyor. Tehlike var. Tehlike olduğunu göre ne yapar insan? Koşar koşar. Evet, koş koş. Sin sin. Kosinüs kötüdür. Kötü olduğu için artıysa burası eksidir. Kos A kos B, sin A sin B. Eğer burası eksi olursa burası artı olur. Kosinüs A eksi B'ye geldik. Formülümüz goşen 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 sincen sincen. Goşen goşen sincen sincen. Hemen burası eksi ise burasını artı yapıyoruz. Koş A koş B, sin A sin B. Evet, tanjanta geldik arkadaşlar. Tanjant ne? Tantana yapmaktan aklınıza gelsin. Tantana. Tantan, hay senin tantanına der gibi. Tantan, bir eksi tantan. Bir sus artık. Yani tantan, bir eksi tantan. Tanjant sinüs gibi iyidir. Artıysa artıdır. Şurası artı. Burada çarpma var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burası artı, burası çarpma. Bu şekilde oluyor. Eğer aradaki işaret eksi olursa tantan. Bu sefer tabi burası eksi ise burası eksi. Burası artı olacak. 1 artı tantan. Tan A tan B. Tan A çarpı tan B şeklinde olacak. Kotanjantı ezberlemeye gerek yok. Kotanjant tanjantın tersi. Evet, dediğim gibi Ege ağzıyla en güzel şekilde akılda tutma yöntemi bu. Uzun, uzun süreler aklınızda kalacaktır bu şekilde tutarsanız eğer. Tabi yarım açı formülleri de buradan geliyor. Mesela yarım açı formüllerini ayrıyeten ezberlemenize gerek kalmayacak. Sin 2A'ya baktığınız zaman sin 2A dediğimiz A artı A'dan 2A olacak. Hemen formülümüzden sin cen goşen sin cen goşen sin A kos A sin A kos A. Dolayısıyla iki tane sin A kos A oldu. Yani yarım açı formülleri toplam fark formüllerini bildikten sonra çok kolay gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yarım açıyla ilgili olacak. Abone olun, takipte kalın. Allah'a emanet olun.